Mutlu günler diyoruz. T R T Spor Yıldız ekranına hoş geldiniz sayın seyirciler. Handbol Kadınlar Süper Lig'de yirmi ikinci haftadayız artık, normal sezonun son haftası ve son mücadele. Birazdan başlayacak. Yenimahalle Belediye Bursa Büyükşehir Belediye'yi ağırlıyor. İlk düdüğü çalıyor. Zorlu mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz her iki ekibe. Kübra Nur bıraktı. Dönegül. Dönegül sağ çaprazda yüksek bir top gönderdi. Knijevic ve atış topu ağlarda. Knijevic açılışı yapıyor. Bursa Büyükşehir Belediye bir sıfır öne geçiyor. Şimdi Betül, o da boşluğu buldu. Fatma, karar yedi metre birde iki dakika cezası Dönegül Bozdağ'ına. Dönegül iki dakika cezası aldı. İlk yedi metre atışında Betül atış topu ağlara gitti. Elif Yaren ve sonrasında hızlı hücum. Kübra atış topu ağlarda. Kübra Nur Şahan bu maçtaki ilk golü. Betül. Gülcan. Güzel pas. Hatice ve top ağlarda. Betül. Hatalı yürüme mi? Hayır. Top alanda bir hücum faul kararı çıktı. Hücum Bursa ekibinin. Kübra atış top ağlarda gol. Yine hızlı hücumdan Kübra Nur Şahan golü buluyor. Yeniden dengeyi sağlıyor Bursa Büyükşehir Belediye. Son bir dakika ilk yarı için. Büşra atış top ağlarda gol. Hatice. Hatice Özdemir'in üçüncü sayısı izliyoruz. Hemen cevap geldi Fatma Atalar'dan. Yeniden dengeyi sağlıyor konuk ekip, biz o golün tekrarını izlerken durum on dört on dört oldu. Betül beraberlik golü arıyor başkent ekibi. Açelya'nın pası, Sevgi bomboş ve top ağlarda. Sevgi Kalyoncuoğlu'nun üçüncü golü yeniden dengeyi sağladı. Yenimahalle Belediye işte burada iyi paslaştı. Top kaybının ardından son durakta Sevgi golü attı. Bu arada top kaybı. Fatma Atalar topu aldı ve Bilge'ye bıraktı. Bilge Nur Öztürk bomboş. Bilge Nur'un atışı top ağlarda. Fark yeniden eridi. Kalan son on beş dakika. Denge var skorboardda. Bilge Nur Öztürk'ün atış topu ağlara gitti. Fatma Atalar bu maçtaki ilk golünü kaydediyor. Fark ilk kez dörde çıkıyor. Betül ve hemen cevap verdi Betül Karaaslan. Son yirmi beş saniye.
Ayakla müdahale. Hücum el değiştirdi yeniden. Ceren Demirçelen karşı kalede bıraktı. Atış top ağlarda. Güliz Karaman. Bu maçtaki ilk golü Güliz'in. Ve son şut gol getirmedi. Skor da netleşti. Bursa Büyükşehir Belediye hanesine bir iki puan daha yazdırdı. Toplamda on altıya ulaştı ve sezonu, normal sezonun son maçında galibiyeti hanesine yazdırıyor.